Merhabalar, merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bugün yapmak istediğim açılım şu. Aklındaki kişinin tam olarak şu anda, şu saniyede size karşı olan duygu, düşünce ve hislerini inceleyeceğiz, açıklamaya çalışacağım, araştıracağız. İki tane destem var. Bir tanesi mavi, bir tanesi pembe kalp. Her zaman söylediğim gibi rengiye, işte deste odaklanmayın. Siz seçmeyin deste. Gözünüzü kapatın. Aklınızdaki kişiye çağırın meditatif bir halde. O hangisini dinlemenizi isterse onu dinlemenizi tavsiye ederim. Hangisi, şunu sorun. Hangi desteği dinlemeliyim? Dolayısıyla videoyu burada durdurabilirsiniz. Ben şimdi mavi desteğiyle başlayacağım. Mavi kalple başlayacağım. Şöyle şuraya bırakayım kalbimi. Allah Allah. Canım, aklınızdaki kişinin eğer bir iş hayatı varsa ya da işte öğrenci olabilir. Artık herkes kendi durumuna göre yorumlasın, yorumlamaya çalışsın. Fakat onunla ilgili büyük bir problemi var. Bunu düşünüyor. Finansal sıkıntılar kartı geldi, işte işkolik kartı geldi. Tılsım kralına bakan bir değnek dokuzlusu geldi. Şu an hayatında şöyle bir sorun var bu kişinin. Diyor ki ben diyor elimdeki herhangi bir şey kaçırmaktan, kaybetmekten, onun uzakta kalmaktan korkuyorum. Dolayısıyla bu korku benim şu an gündemimi çok fazla kapsıyor. Bu kişi gerçekten başarıya çok odaklı. Eğer bir iş hayatı yoksa bile kesin olarak kafayı bir şeye takmış ve onu düşünüyor. Diyor ki ben bu kafaya taktığım şeyi muhakkak başarmak istiyorum. Nasıl başarabilirim? Sürekli bunları düşündüğü bir ruh halinde vesvese yapıyor falan filan. Ama sizinle ilgili düşüncesi nedir dediğim zaman da şunu söylüyor ki ben çok fazla yoğunum şu anda ama yine de aklıma geliyorsun. Aslında senaryo bu. <clears throat> Şimdi aklınızdaki kişinin sizi beğendiğini söyleyebilirim tam olarak şu an enerjisinde. Bana diyor ki ben diyor onu beğeniyorum. Kendimi herkese karşı kapattım. Sadece sana karşı değil diyor. Eğer şu an bir iletişim halinde değilseniz emin olun ki herkese karşı kendini bir izole etmiş, bir sorunlarını çözmeye çalışıyor ve sorunlarını yalnız çözmeyi seven birisi bu. Yani araya birileri girmesin, ben kendi işimi kendim yapmaktan hoşlanırım diyen bir kişi var karşınızda. Ve Şimdi şunu söyleyeceğim. Şimdi bu kişi başarıya bu kadar odaklı ya, hani sürekli ben başarmalıyım, ben şöyle başarmalıyım, ben böyle başarmalıyım diyor ya bu kişi. Bu kişi biraz obsesif diyeyim. Aynı şekilde size de böyle obsesif olacak. Şimdi dolayısıyla aslında bana bu hikayeyi anlatmasının sebebi şu. Diyor ki sen onun karakterindeki bu atılımcı, bu sürekli aynı şeyi deneyen, bu sürekli bir tane şamanların bir hayvan seçmek istiyorum. Bir erk hayvanı. Oraya takılı kaldım. Bir yandan da devam edeyim. Bana diyor ki sen de bu kişinin obsesif yönünü diyor şey yapmıyorsun, ciddiye almıyorsun. Bu kişi diyor halbuki bir şey diyor takıldığı zaman onu muhakkak ve muhakkak başarmak için elinden geleni yapar. Elinden gelenin fazlasını bile yapabilir. Hadi bakalım şu an arkadaşa karşı, arkadaşıma karşı hangi duygudasın? Bakın bir dönüşüm içerisinde. Gerçekten bu desteği dinlediğiniz kişinin hayatında büyük değişimler, güzel değişimler bekliyorum ben. Bu kişi kendini toplayıp bu şeyi aşarsa hem sizinle olan ilişkisi düzelecek hem de hani hayatında ben bunu yaptım ama iyi ki yaptım diyeceği bir şeyler olacak. Şimdi şunu da söyleyeyim canımlar. Bu kişi çok fazla başarıya odaklı ve çok fazla stres kaldıramıyor. Bu sizinle olan ilişkisinde de böyle olabilir. Aman işte canımı sıkma, aman işte beni bunaltma, aman işte böyle konuşma, aman işte şu saatte mesaj atma. Hani bir kötü olan bir şeyin ihtimaline bile karşı olabilir. Böyle bir hani sorunu ve sıkıntısı bu, kendisinin kişiliği bu yönde. Dolayısıyla sizinle iletişime geçmek için mükemmel zamanlamayı bekliyor. Eğer iletişiminiz yoksa. Bana diyorsan ki yok hayır benim zaten iletişimim ve etkileşimim var. Şu an sizi çok beğeniyor fakat gündemi çok yoğun. Yani içinden geçiyorsunuz gün içerisinde, sizinle bir parçasının bağlı olduğunu hissediyor. Kesinlikle bu kişinin hayatta başarmak istediği kafasının tam yani neredeyse tam olarak önünde duran bir hedefi var. Bu hedef, bak bir de şunu söyleyeyim. Bu kişinin hayatında bir başkası olsaydı da bana diyor ki hani hiç kimse benim için bu kadar yer kaplamazdı beynimde. Eğer diyorsan ki benim bu kişiye de hiçbir iletişimim yok, uzaktan hoşlanıyorum bu kişiden. O zaman bana şunu söylüyor. Diyor ki ben diyor şu anda bir şey başarmaya çalışıyorum. Tamamen ona odaklıyım.
Bazılarınız için şunu söyleyeceğim. Dolunaydan sonra beklediğiniz etkileşim olabilir. Dolunay da yaklaştı diye biliyorum. Bugün de olabilir. Eğer dolunayı geçtiğimiz bir tarihte dinliyorsanız bir sonraki dolunaya bakın tarihine. O arada sizinle bir iletişim bekliyorum her ikinizin arasında. Bu kişinin sizinle tamamlanabileceğini düşünüyor. Uzaktan bakıyorsa aklınıza, yani sizin nasıl gündeminizde o varsa onun da gündeminde siz varsınız. Çok uzun zamandır görüşmüyorsanız, böyle bir kişi için dinliyorsanız yine bu kişinin aklında varsınız. Sizi inanılmaz çekici buluyor. Size böyle bir size başlangıçta hoşunuza gitmeyecek, yeterli bulmadığınız bir şekilde iletişime geçebilir. Yani bunu neden yaptı diyebileceğiz. Saçma sapan bir şey yapabilir ama şu an ne yapacağını bilemiyor. Şu anda başarıya çok odaklı ama yine de aklında varsınız. Size karşı bir tutkusu var. Her şey için çok uzun süredir iletişimim yok benim diyorsanız da şunu söyleyeceğim. Siz bu kişiyle bütünleşeceksiniz. Yani başka hiçbir ihtimal göremiyorum. Göremiyorum. Bir tane de Baş Melek Mikail kartı seçelim. Nedense açtıkça açasım geldi. Baş Melek Allah. Baş Melek Mikail. Bu desteği önce bir tane öneri alalım Baş Melek Mikail'den. Ebedi aşk. Bakın yani bu az önce ne dedim? Tam üstüne açtım. Bakın burada bir birleşim, bir etkileşim, bir şey olacak. Yani diyor ki Melek Mikail, ben diyor sana yardım ediyorum. Bu durumla ilgili yardım ve destek var yani. Bu bir şey gerçekleşecek. Bir de o kişinin arkadaşıma karşı olan duygu düşüncesi ve durumuyla ilgili ne söyleyebilirsin? Korunuyor ve rehberlikle destekleniyorsun. Şimdi bazen melek kartları konuyla ilgili çok alakasız şeyler de söyleyebilirler. Ama ben şunu anlıyorum. Hem o hem siz bir rehberlik üzeresiniz. Zaten ebedi aşk kartı da çıktı. Yani melekler, ruhani varlıklar, eğer inanıyorsanız böyle bir şey yardım ediyorlar. Onun zihnine ara sıra geliyorsunuz. Çok büyük bir potansiyel vaat ediyor bence bu birliktelik şu an olmasa bile ileride büyük bir potansiyel vaat ediyor. Zaten ebedi aşk kartını da çektim. Bir dönüşüm geçireceksiniz. Her ikiniz o dönüşümünü sizden önce geçiriyor. Tam olarak şu anda bana diyor ki aslında kurbağa kartı çıktı bilirsiniz. Kurbağalar böyle başlangıçta balığa benzer, çok küçük siyahtır. Ne yapar? Metamorfoza uğrar, kendini değiştirir. İşte bu da öyle, kendini değiştiriyor. Metamorfoz muydu? Yanlış söylemiş olabilirim onu. Bir değişim içerisinde. Merak etmeyin, değişimini tamamlayıp gelecek ve güzel bir sonuç alacağınızı söyleyebilirim. Bir kendini kanıtlaması lazım kendine. Onun şeyinde bu var. Enerjiler ağır da olsa muhakkak ve muhakkak sonuç alınacak. Yani benim buna başka türlü yapabileceğim bir yorum yok. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Evet, mavi kalbi işini burada bitirdik. Pembe kalp. Haydi bakalım. Şimdi yalnız ve yalnız doğruları söylemeyi, doğruları görmeyi niyet ediyorum. Zamansız bir zamana niyet ediyorum. Zamansız bir zaman, kim ne zaman bu videoyu dinlerse onun için doğru zaman o olsun. Ruh kapısı. Düşünen kadın. Evet. Haydi hayırlısı diyorum. Allah Allah. Şu sessizlik kartını da arkadaş hiç sevmem. Hiçbir durumda şu kart çıkınca beni sinir ediyor. <laughs> Bu diyor ki dertler derya oldu bende. Şimdi öğreneceğim derdi neymiş de. Allah Allah. Bir de Melek Mikail'ciğimizden yardım isteyelim. Sevgili Melek Mikail. Önerin ne? Aa. Sevgili Melek Mikail şu an enerjisi ne? Evet canlar. Şimdi öncelikle şunu söyleyeceğim. Aklınızdaki kişinin aklı yok. Bunu bir söyleyeceğim artık. Yani durumdan. <laughs> Yani böyle başlamak zorundayım. Kusura bakmayın. Şimdi aklınızdaki kişi bana diyor ki ben diyor yıkıldım, perişanım, ölmek üzereyim, can çekişiyorum. Çok söylenen, her şeyi büyüten, sorun çözmekte zorlanan birisinin destesi bu. Birisinin destesi bu. Sorunu çözemiyor. Çözemediği için hep sorunun içerisinde resmen hani bataklıkta yuvarlanan bir ne diyeyim bir böcek gibi habire batıyor çıkıyor, batıyor çıkıyor. Bana diyor ki aklında var mısınız? Varsınız. Aslında şöyle bir şey var. Bu kişinin geçmişle ilgili korkuları var. Eğer bir geçmişiniz varsa. Bana diyor ki ben diyor ne yapsam diyor sanki geçmişe benzeyecek. Ya da bu kişinin kendi geçmişinde bir hikayesi var ve bu hikayede şöyle bir şey olmuş. Uzun bir süre sessizlik olmuş. O kişi tamamen kaybetmiş ya da o kişi aklınızdaki kişiye bir zarar vermiş. Dolayısıyla bu kişi geçmişinde yaşıyor. Kendini baskılıyor. Sürekli kendine problem çıkaran bir kişi bu. Şimdi yıkılan kule kartı. Şimdi geçmişte ümitsizdim diyor. Şimdi diyor o durumu tamamen değiştireceğim ve gelecekte de uzaklaşacağım. Şimdi aslında durum nedir biliyor musunuz? Kendini büyütmesi lazım. Hani nasıl ki yılan büyüdükçe derisini değiştiriyorsa bu kişinin de Kendini bir değiştirmesi, bir kendine gelmesi lazım. Çok gereksiz şeylerle uğraşıyor. Kendi hayatıyla ilgili kararlar verdikten sonra bir doğru düzgün adım atabilir. Şu an aklında mısınız? Aklındasınız. Ama şöyle bir şey var. Videoyu izleyen eğer bir kadın için izliyorsanız sizinle ilgili çok yoğun, sürekli düşünüyor. Eğer siz bir beyefendi için dinliyorsanız siz de artık yani durumdan bıkmışsınız. Durumdan bunalmışsınız. Şimdi bakın. Bu kişi ile iletişiminiz istediğiniz gibi olmayabilir. Yani mesela nasıldır bu kişiyle iletişiminiz? Bir sessiz, bir konuşuyor, bir istediğim gibi konuşmuyor. Böyle abartı, saçma sapan bir durum varsa eğer ne olacak biliyor musunuz? Sizin restinizle, reste rest. Ama sakın şu anda rest çekmeyin, zamanı değil. Bir rest olacak ikinizin arasında. Şu an kesinlikle zamanı değil. Hem astrolojik olarak restleşmenin zamanı değil, hem de şu an enerjisinde bu onu kaldırmaz. İkinizin bir bağlılığı var. İkinizin ruhunuzun birbirine öğretmesi gereken şeyler var. Bana diyor ki ben diyor bu durumdan mezun olacağım diyor. Ben diyor bu işleri düzelteceğim diyor. Şu anda sizinle ilgili ne yapacağını düşünüyor. Sizinle ilgili derdinin ne olduğunu düşünüyor. Aslında onun bir yerlerde içini rahatlatan, ferahlatan, bir yerde kendisine başka bir olasılık gösteren hayatın içinde. Yani böyle yaşanmaz, bir de böyle yaşamayı deneyelim diyebilecek. Bazı konularda size örnek aldığını görüyorum. Böyle birisi. Özellikle bir eski sevgili durumu varsa burada. Çünkü yani bu geçmişte yaşamak kartı, bu geçmişin hali falan bir bakıyorum. Burada bir problem var. Bu sizin eski sevgilinizse bu hanımsa daha hanım hanımcık, erkekse de adam olacak. Bundan <laughs> emin olabilirsiniz. Bu şeyde bugün yaptığım açılımlarda çok büyük yük var aklınızdaki kişilerin üstünde. Diyor ki kendisinin içinde şu anda bir vesvese var. Ve uzaktan bakmaya çalışıyor. Vesvesenin doğru olmadığını farkında. Sizin bir başka şeyle ilgilendiğiniz yönünde bir düşüncesi olabilir. Sizin uzaklaştığınız ya da sizin artık son zamanları verdiğiniz. Yani bak yaptın yaptın yapmadın Abbas yolcu. Böyle bir şeyiniz olabilir ona karşı. Bunu farkında yani bu resti görmüş. Ona göre davranacak mı derseniz davranacak. Rüyasında sizi görüyor olabilir. Şöyle bir şey var ya. Diyor ki bana ben şu an ne düşünüyorum biliyor musun diyor. Yani onu sorsam şunu söylerdi bana. Şu okumadan gördüğüm şey. Ben Hem onunla olmak için kendimi zorluyorum hem de olmamak için zorluyorum. Çünkü diyor ben karar veremiyorum ki. Eğer onunla birlikte olursam sonuç ne olur bundan emin olmam lazım diyor. Ben diyor bu şu anki yaptığım hareketlerimden ve davranışlarımdan gelecekte uzaklaşacağım. Geçmişte eğer yakınınız varsa güzel günlerimizde, kötü günlerimizde aklıma geliyor. Ama diyorsanız ki benimle iletişimi yoktu geçmişte, o zaman geçmişiyle ilgili düşünceleri var. Ama bu geçmiş hani aman çok güzel yaşadık değil, perişan bir geçmiş. Dolayısıyla ona takılı kalmış canımlar. Sizinle ilgili bir dedikodu duymuş olabilir. Bu dedikodudan etkilenmiş olabilir. Çevresinde kendisine başka hanımlar ya da erkekler artık cinsiyetine göre öneriliyor olabilir. Ona rağmen aklında siz varsınız. Şimdi bu kişiye ve size şöyle bir tavsiye geldi. Bu sağlıksız durumu terk etme zamanı geldi. Burada benim ona aslında çıktığını düşünüyorum bunun. Yani bu yaptığı saçma sapan hareketlere tamam diyor, yani bu sağlıksız durumunu tamamen terk et demek istiyor. Ama eğer size tavsiyesi ne diye sorduğum zaman bu sefer de diyor korunuyorsun. Yani şu an senin yanında olmaması, şu an istediğin gibi olmaması, şu an görüşüyorsanız canını sıkması ama senden uzak durmasının sebebi sen korunuyorsun. Bir kendine gelsin, sana gelecek. Bakın. Dolayısıyla bu deste için şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu destenin aklı biraz havada, ne yaptığını bilmeyen bir enerjide. Sizin için faydalı olacak bir dönüşümün içinde sizi beğeniyor, sizi akıllı buluyor. Aklına geliyorsunuz, aklından çıkarmaya çalışıyor. Ama şundan kesinlikle eminim yani ya bir dedikodu duymuş. Diyor sanki hiçbir dedikodu yok, kafasında kuruyor ya. Bir olasılığı düşünüyor bile. Ne düşünüyorsun ya? Çekeceğim artık, dur. Beni delirtti gerçekten. Ne düşünüyorsun Allah aşkına? Bakın başka bir erkekle ilgili bir ihtimal ya da kadınla ilgili. Acaba bir başkası mı var? Acele etmezsem elimden kaçabilir mi? Ama acele edersem nasıl gerçekleşecek? Sürekli bunları düşünüyor. Rahatımı da çok bozasım yok diyor. Gerçekten beni çok sinirlendirdi. Canımlar, vallahi hiç söyleyecek bir şey bulamıyorum. <laughs> Gitgide sinirleniyorum. Ama şunu söyleyeceğim. Biraz sabredin, biraz zaman geçsin, bir kendine gelsin. Şöyle bir şeyin sillesini yesin. Astrolojik olarak tam üzülenin üzmesi gereken zamanlar geldi. Bir bakalım neye üzülecek, neye üzülmeyecek. Sizden hoşlanıyor. Baya baya şu yıkılan kule de üstte kalmasın. Ya bu desteğiyle ilgili duymam gereken bir şey daha var. Nedir benim bu desteğiyle ilgili duymam gereken, bilmem gereken şey?
Evet işte bakın, her zaman şimdi söylemem gereken şey sonuç şu. Kader sizin lehinize işliyor. Bu kişiden almak istediğiniz her ne varsa alacaksınız. Sadece zamanı bekleyin. Hareketleriyle ne pek kulak asmayın. Çok ciddiye almayın. İster ağlasın ister çatlasın. Şu an demek istediğim bu. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.